Değişmez.
İşte aslında şunu söyledim, ben daha önce söyledim. Yani algoritmik öngörü verileri oluşturması lazım alt tabanlardaki hakemler için. Bunlar data olarak girildikçe her ne kadar M H K değişse de o geçmişten o algoritmik verilerle o hakemlerin takibi e, yeni gelenler için de e, daha kolay olur.
Evet.
Seçerken, yükseltirken, çünkü her yeni geliş bir sıfırdan başlayınca dört yıldır klasmanlar olmuyor.
Evet.
Yani bu arada Lale Orta'ya nacizane bir tavsiyem olacak. Ee, öncelikle seminerde mesela hakemlerin Merkez Hakem Kurulu'nun e, kendilerine yaklaşımları, iletişim kurmaları, e, cana yakın davranmaları, samimi davranmaları çok güzel. Çok olumlu. Hakemler de bu konuda e, çok olumlu e, düşünüyorlar. E, duyduğuma göre, bilmiyorum doğru mu yanlış mı, mesela bugün Kasımpaşa maçına gitmiş. Merkez Hakem Kurulu Başkanı olarak Kasımpaşa ha, Antalya Spor maçına gitmiş.
Evet, internette paylaşılıyor şu anda. Evet.
Ee, evet, bunun sakıncaları belki eleştiri olacak ama hani bir yerden sonra bizim de bir atılım, bu gibi no, bunları normalleştirmemiz lazım. Futbola dair Lale Orta.
Evet.
Ama şunu da söyleyeyim. Yani öyle bir çalıştay içerisinde kişilerin size hakemlikle ilgili söylediği her şeyi de kendinize yapılan bir eleştiriymiş gibi alıp da düzeltmeye, üstüne çıkmaya, yok o yanlış, yok o doğru diyerek bir yere varılmaz. Neticede siz de bir yere kadar eleştiren, yorum yapan e, kişiydiniz.
Taraftaydınız tabii.
Yani hakemleri bırakın, eleştirmek güzeldir. Eleştirmek güzeldir. Doğruyu bulmak adına o çalıştayda hani insanlar bence şöyle, bence böyle, bu daha iyi olur dedikçe hani sanki kendi üzerine alınan bir eleştiriymiş gibi bunun yansımasını bu şekilde yapmak hiçbir sonuca varmaz.
Tabii.
Ee, eleştiri normaldir. Yani olsun. Amaç, çalıştayın amacı o zaten.
Tabii ki.
Yani orada çağırdığınız zümre ve insanların e, şu yanlış şu doğru derken sizin ona karşı bir sav üretmenize gerek yok. Masaya yatırın.
Nasıl ekmek yiyeceğiz bu işten onu konuşmak lazım. Tabii ki.
Değerlendirmesini yapın.
Tabii.
Yani bu serzenişte bulunan o seminerde, çalıştayda bu serzenişte bulunan o katılımcılar bu serzenişte bulundu. Nacizane tavsiyem.
Evet, demin güzel bir şey hatırlattım bu arada. Dedin ya veriler birikecek, veriler üzerinden bir şey olacak diye. E, şu an Manchester City altyapısında Mustafa Alper Avcı Hoca çalışıyor. Manchester City'nin akademisine seçildi. İki sene önce gitti. İki senelik faaliyetleri sonucunda Manchester City Akademisi'nin teknik direktörlerinden biri oldu.
Öyle bir teknik direktör altyapısı var ki sen geliyorsun diyelim ki Everton'ın altyapısında çalışıyorsun. Her hafta zorunlusun veri göndermeye. Takımınla ilgili maç ve antrenman datası göndermeye zorunlusun. Çünkü federasyon o yapıyı kurmuş. Dolayısıyla sen her hafta o veriyi göndermek zorunda olduğu için iki sene sonra sen Everton'dan Liverpool'a gittiğin zaman ben senin yerine geldiğimde bakıyorum iki sene boyunca Fırat Aydınus bu takıma ne çalıştırmış? Verileri neymiş? Bütün ekibin, kadronun artısı, eksisi, oyuncuların iyi yönleri, negatif yönleri vesaire elinde veri buluyorsun. Tekrar oyuncuları tanımaya, tekrar bir sistemin içine girmeye çalışmıyorsun.
Evet. Evet.
Bu yapı İngiltere'de zorunlu bir yapı.
Evet.
Sen bunu teknik direktörlük için biz burada yapamayız da teknik direktörlük dünyası ayrı, oraya da geleceğiz bugün. Ama en azından e, bu işe bilimsel bakmaya çalışan insanlar açısından böyle bir yapıyı kurabiliriz.
Yani şimdi düşünebiliyor musun? Bir yıl boyunca Merkez Hakem Kurulu Başkanlığı veya Merkez Hakem Kurulu geliyor. Sezon başından beri bir klasmana kriterler payında yaş olarak, yetenek olarak izliyor, ediyor, tam çıkartacak, hop gidiyor. Sonra başkası geliyor, bu olaya sıfırdan başlıyor. Yani tekrar o başkasını, ha bir de yani tabii bölgecilik, şehircilik, abiyane tabirle adamcılık, bak bunun da önüne geçilecek.
İşte ne oluyor onu da bir verelim ekrana aslında.
Yani dört beş yılda bu e, öngörü, algoritmik verilerin datasal bir şekilde girmesi, bunu kim getirdi?
İşte ben demin dediğim klasmana bir ilişkilendirerek.
Ha, tamam. Girme, girmesi dört beş sene sonra veya iki sene sonra gelecek bir Merkez Hakem Kurulu'nun zaten hani ben şunu getiririm bunu getiririm demeyecek. Çünkü önünde veriler olacak.
Veriler olacak tabii ki.
Yani o verilere göre ya kendisi de takip edip bir sonuca varacak ya da karşılaştıracak. dört yıldır bu ülkede klasman olmadı yani. Alttaki yere yazık değil mi?
Tabii ki. İşte klasman olmadı.
Zaten artık
Olanlar da şimdi bu şekilde tahkime başvuruyorlar.
ha zaten artık amatör hakem bulamıyorsun. Hani olayın hem ekonomik tarafıyla hem ekonomik tarafıyla hem diğer taraflarıyla şu anda işte bala hakemleri, amatör hakemler, maçlar yok.
Burada detaylı şekilde tartışmıştık. Evet.
Yani yatıyorlar, antrenman yapmıyorlar, etmiyorlar. Yani bir faaliyet yok. Onları teşvik eden bir şey yok. Eskiden aday hakemlik açılırdı. Yani hür ya başvuru olurdu.
Acayip başvuru olurdu.
İki ayda bir, beş ayda bir aday hakem açılırdı. Özellikle büyük şeylerde. Şimdi talep yok. Yapanlar bırakıyor.
Burada paylaşmıştık biliyorsun, maçlar oynanamadı.
O yüzden mesela elinde senin o tabandan gelen bir güruh olmadığı için var olan azınlık, yani az kalan bir hakemden sen yukarıya çıkarmaya çalışırken ne oluyor? üç senelik, beş senelik tecrübesiz dört maçta, beş maçta çıkıyor. E şimdi koyuyorsun diyorsun işte otuz maç mı, elli maç mı ne koymuş?
Tabii canım. yirmi beş maç.
Öyle bir yirmi beş maç koymuşlar yani. E sen bunu yapana kadar o yirmi beş maçın arasında en azından o ligde on on beş tane hakemden seçebileceksin ki yirmi beş maç yukarıya çıkartabilesin. Yok ya mı aşağıdan gelen?
Ne yapıyor? İki kişi oluyor. İki kişi alıyor, çıkartıyor.
Çıkartıyorsun.
Hani liya
Kariyerinde toplam on maç yönetmiş T F F birincilikte.
ne oluyor? Liyakat kavramı
Yerle bir. Yani şöyle bir şey, şöyle de sıkıntı oluyor.
tartışılıyor.
Hakem maçı o gün için iyi yönetiyor. Ya o gün mükemmel yönetse de biz adam o hakemin e, zor bir durumda nasıl karar vereceğini test etmeden oraya gönderiyoruz. Çünkü aşağıdaki tecrübe e, sınırımız çok az. Maç sayımız çok az. otuz üç derbi yönettin. Belki on tanesinde ilk başlarda kendi becerinin dışında çok kritik pozisyon da olmadı belki, bilmiyoruz. Ama olanları onuncudan sonra daha rahat yönettin, daha iyi idare ettin. İsmin çıkınca dediler ki ha, Fırat Aydınus geldi.
Ya işte e, yani böyle ben geldim, yaptım, çıkardım, oldu. Murat senin işte Balıkesir'de kim var tanıdığın, senin Manisa'da kim var tanıdığın ne olacak iş değil bunlar. Yani üst taraf, üst taraf bölgesel kurullara e, kalkıp bana üst tarafa hakem bul dediğinde olmaz bu iş.
Tabii ki değil, tabii ki değil. Olmaz.
O denetimi üst taraf yapacak da yapabilmesi için de o veriler olacak.
O yüzden Hakem Akademisi'ni o yüzden önemsiyorum ben ya.
Ben şimdi M H K başkanıyım. Sen bölgesel kurulları, bölgesel sorumlusun. Senin bölgenden üst tarafa hakem alacağım. E Murat kimi söylüyorsun bana? E işte Ahmet Mehmet diyorsun. Ben de iyi diyorum. Bilmiyorum. Olmaz.
Olmaz tabii tabii. O yüzden Hakem Akademisi'ni önemsiyorum ben kesinlikle.
Olmaz.
Bu da şu an demin bahsettiğin işte e, bu da şu anda üç Mart iki bin üç itibariyle, iki bin yirmi üç itibariyle, yani üç gün önce bu son Merkez Hakem Kurulu gitmeden önce yapılan klasmanların ardından e, tahkime başvuran, hakkımız yendi diye başvuran hakemlerin bir sürü listesi var.
Bu ne?
Ben ilk dört beş tanesini aldım buraya. Şu an işte hepsinin dosyalarının incelemesinin devamına diye bir e, karar var şu an.
Ha, ta, hepsi değil. Bazıları red, red, red gördü bazıları.
Hepsi değil tabii, burada bir kısmı.
İçinde gözlemciler var, hakemler var. Şimdi bunlar da hemen hemen e, devamındaki nitelik şu. E, bu arkadaşlar Murat rapor alıyor. Sağlık raporu alıyor. Kimi ameliyat oluyor. Ameliyatının sonucunu gönderiyor ve donduruyor. Eski M H K bunu işleme almıyor.
Ha, kabul etmiyorlar.
İşleme almıyor.
Ha.
Ne zaman klasmanlar yapılıyor? Bu arkadaşlar klasman düşürülüyor. O zaman işleme alınıyor. Şimdi bu M H K'ye fikir danışılacak. Yani bunu şöyle yapabilirsin. Sen onu işleme alıp sezon sonunda veya klasmana talimatlar paralelinde e, yapılırken onu işleme alıp ben seni B'den başlatıyorum diyebilirsin ama işleme almadan sen bunu klasman düşüremezsin. O yüzden de tahkimlik oluyorlar işte.
Hmm.
Ve tahkim de bunlarla uğraşıyor gereksiz yere. Yani işleyişi, sistemi doğru uygulasa kurul bunlara gibi bunun gibi kurullara itirazların olma olasılığını ortadan kaldıracak.
Peki sadece bilmediğim için soruyorum. Burada e, rapor alıp performansı çok kötü atıyorum. Rapor alıp M H K'de değişiyor. Klasmandan ben en azından düşmekten yırtayım diye bir düşünenler de var mıdır sence bunların içinde?
Bak ama varsa bile yeni klasman yapılırken bu raporu işleme alırsın. Yeni klasman yapılırken değerlendirirsin.
Değerlendirirsin. Peki.
Ama sen işleme almadan bunu klasman düşürüp klasman düşürdükten bir ay sonra bu raporları işleme almak olmaz işte.
Olmaz.